Eskisi gibi değil beni sen tanır mısın
Evet. Neden geldik anlatmayacak mısın?
Anlatayım. Yani neden geldik? Yani Katerina, biliyorsun ki biz seninle çok garip olaylar yaşadık. Yani aramızda güzel bir seviyeli bir ilişki var ve bu ilişkiyi bazı kötü güçler zedelemeye çalıştı. Yani senin eski bir konsey muhafızı olduğunu öğrendim. Ama bunların hiçbir önemi yok, tamam mı? Yani çünkü bunun aklına takıldığını biliyorum. Bunların hiçbirinin önemi yok. Ben seni olduğun gibi seviyorum ve buraya gelmemizin sebebi aslında senin bence aklında olan da bir şey ama <laughs> seni çok seviyorum. Hayatıma iyi ki girdin ve yani bu ikizim olduğunu düşünüyorum. Sen yanımdayken, sen sağımdayken ya da solumdayken bir şekilde kendimi o kadar iyi hissediyorum ki, o kadar güvende hissediyorum ki her zaman sağıma ya da soluma dönüp bir şeyler söyleyebildiğim, akıl alabildiğim, bir şeyleri paylaşabildiğim bir insan olması harika bir duygu. Bu yüzden de ben bu duyguyu sonsuza kadar yaşamak istiyorum. Seni de çok seviyorum. Benimle evlenir misin? Kızardın. Evet mi?
Evet.
Evet! Yaşasın! Ben de.